CHP Adana Milletvekili Ayhan Barut, askeriyede 7 yıl görev yaptıktan sonra kamudaki boş memur kadrolarına atanma hakları bulunan uzman çavuşların seslerinin duyulmasını istedi.
Ülkemize asker olarak hizmet etmiş, askeriyede 7 yıl görev yaptıktan sonra kamudaki boş memur kadrolarına atanma hakları bulunan uzman çavuşlarımız seslerinin duyulmasını istiyor. Mağduriyetinin bitmesini talep ediyorlar ama sesleri duyulmuyor. Kahraman uzman çavuşlarımızın kazanılmış hakları yok sayılıyor. Atanabileceğiniz boş kadromuz yok, hizmetinize ihtiyacımız yok, personel giderlerimiz fazla gibi bahanelere sığınılmasın. Vatanı ve milleti için kahramanca görev yapan uzman çavuşların atamaları kamu kurumlarının inisiyatifine bırakılmasın. Kazanılmış hakları yok sayılmasın. Yaşanan mağduriyetin bitirilmesi ve uzman çavuşların haklarının teslimi için artık adım atılsın. 3173 sayılı kanunda belirtilen atama şeklinde ya da 6191 sayılı kanundaki tabi sözleşmeli erlerin kamu istihdamı yönündeki yönetmelik benzeri adım atılsın. İşin özü kamuya atamaları.